Merhaba Hilmi Bey.
Merhaba.
3 günün ardından bir gün sonu raporu alayım sizden. <laughs>
Evet.
Nasıl Antalya?
Vallahi
Piyasa nasıl?
Antalya hep konuştuğumuz gibi çok sevdiğimiz bir şehir. Ya niye seviyoruz? Çünkü iş dünyası çok hareketli burada. Ama işle beraber de aynı zamanda yaşam kalitesi de gayet iyi ve her yer birbirine yakın. Yani sanki bir tatil köyünde yaşıyormuş gibisiniz ama aynı zamanda iş de var. Yani sadece tatil de değil, aynı zamanda iş de yapabildiğimiz bir yer. Emlak sektörü burada çok hareketli. Hep böyleydi zaten. Yıllardır böyle. Burada kurduğumuz ofisler hep hareket içinde oldular. Zamanında yaptığımız ofisler ki şu anda da zaten bulunduğumuz ofis bizim daha önce franchise'ını verdiğimiz bir ofis. Ve şunu görüyorum ki Antalya'da hem yaşanır hem iş yapılır. Dolayısıyla aklımda her zaman olan bir şehir. Kısmet bakarsın taşınırım buraya.
Tabii hiç belli olmaz.
Hiç belli olmaz.
Bereketli bir yer gerçekten.
Bereketli bir yer. Yani şuraya bir istersen bir denizi bir göster Belgin'ciğim.
<laughs> Denizi gösteririm de bir şey söyleyeceğim.
Arka taraf.
Piyasa durgun mu? Siz ondan haber verin.
Ya dur, ben biliyorsun durgun piyasa lafına hiç katılmam.
<laughs>
Durgun piyasa yoktur. Hareketli piyasa da yoktur aslında. Tek bir piyasa vardır. O da piyasa. Piyasa vardır. Piyasalar hep vardır. Ve her zaman da piyasalar fırsat içerir. Dolayısıyla piyasada hareket ya da hareketsizlik aramak yerine tek aranacak şey fırsatlardır. Fırsatlar da zaten hareketi getirir, bolluğu getirir, bereketi getirir. Yeter ki o fırsatları gör. Fırsatı göremediğin sürece yapacak hiçbir şey yoktur.
Peki sizinle böyle kısa kısa söyleşiler yapmaya ne dersiniz?
Vallahi çok iyi olur. Öyle değil mi?
Bence de çok iyi olur.
YouTube kanalımı zaten hareketlendirmek istiyorum. İnşallah. Başlayacağız.
Harikasınız.
<laughs> Görüşmek üzere.
Teşekkürler.